Cille 2069 çizgi roman. Rap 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 rap. İstilayı başlatın. Onlar geldiler. Kayra nerede?
Bilmiyorum müdürük amca.
Onun nereye gittiğini bilen kimsecikler yok.
Kayra, derdini niye anlatmıyorsun?
Git başımdan Fenna.
Peki, gidiyorum.
Aa! Olamaz. Ah!
Dur, sakin ol.
Oh, tamam, hazırım. Beni bekliyorlar. Halkım, bizi işgale gelen şu kuzey kavminin reisine ve hain Ezaki kralı hain Rehzen'e haddini bildirelim.
Ha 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 ha. Rehzen.
Mükemmel bir oldu.
Viu.